Dur! Dikkat! iki Ocak bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde Hakkari ili Şemdinli ilçesinde doğmuş ve on dört Mart iki bin on yedi tarihinde Beyyurdu köyünde güvenlik korucusu olarak göreve başlamıştır. yirmi dört Temmuz iki bin yirmi üç günü saat on bir otuz sıralarında Kesmetaş mevkiinde keşif görevi icrası esnasında E Y P patlaması sonucu şehit olmuştur. Güvenlik korucusu Hasan Çiftçi evli ve üç çocuk babasıdır.
Bizleri var ettin, varlığından haberdar.